Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle Laplace dönüşümlerini anlatacağım. Biraz tersten bir yolu izleyeceğim. Laplace teoremleri. Çünkü bizim için daha önemli olan bu Laplace'ın nasıl zaman domaininden sanal düzleme S domainine nasıl geçildiğini göstermek için bunu kısadan bilmemiz ve ezberlememiz gerekiyor. Daha sonra formüllerin nasıl olduğunu söyleyeceğim. Çünkü soruların çoğunluğu şey üzerinden gelecek. Laplace dönüşümleri ve ters Laplace'lardan gelecek. O yüzden ben burayı direkt 3'e ayırıyorum şöyle. Şöyle. Şu 1, şu 2 ve şu 3. Şimdi birinci bölümde polinom şeklinde olanları, ikinci bölümde üstel şekilde olanları, yani buna parantez içerisinde kaydırma da deniyor. Problemlerin içerisinde göreceğiz. Şimdi kaydırma diye şimdilik yazıyorum. Ve üçüncü bölümde de trigonometrik olanları inceleyeceğim. Burada yazdığım ana özet formüllerin hepsini arkadaşlar ezbere bilmek zorundayız. Uygulamalarını tek tek sorular içerisinde göreceğiz. Şimdi polinom şeklinde olanlar dediğimiz L harfiyle gösteriliyor mesela. L şeklinde gösteriliyor. Ve bunun içerisinde şöyle 1 varsa mesela, sonra L üzeri T varsa mesela, değil mi? Sonra L üzeri burada T kare varsa, L üzeri L üzeri L şeklinde T küp varsa, yani şöyle süslü parantez göstereyim ve bu nokta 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 şeklinde devam edecek ve L diyeceğiz buraya ve T üzeri N şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi bizim burada en altta yazdığım şey bunun genel formülü olacak. Genel formülü yani şöyle, şu üstteki kısmın şuraya faktöriyelini yazacağım. N faktöriyel bölü, artık zaman domaininden S domainine geçiyorum. Şunun üzerine n artı 1 olarak yazıyorum. İşte bu bizim cevabımız olacakmış. Dolayısıyla Şuradan başlayalım mesela. Diyeceksiniz ki hocam şurada 1 yazmışsınız ama burada t yok. Var. Şöyle ki var. T üzeri aslında 0 var. T üzeri 0 da ne demektir? 1 demektir. O yüzden yazılmaz. Şimdi şu üst kuvvetin faktöriyelini yazacaktık. Bölü. Şunun üstünü 1 artıracaktık. S domainine geçerken üzeri 1 olacak. Şuna geldim. İkinciye geldim. Şunun üzerinde 1 var. O 1'in, buradaki 1'in faktöriyelini yazacağım. 1 faktöriyel bölü S domainine geçeceğim. S kare olacak. Buraya geldim. Şunun faktöriyelini yazacağım. 2 faktöriyel bölü S domainine geçeceğim. S üzeri 3 şeklinde olacak. Şuna geldim. Buna geldim. Üzeri 3 olduğu için 3 faktöriyel bölü S üzeri bunun bir fazlası 4 olmuş olacak. Şimdi incelediğimiz zaman mesela burası 1 ise 0, bir küçüğü. Burası 2 ise burası 1. Burası 3 ise burası 2. Aradaki fark daima 1 olacak. Ve üst kısımlar ne olacakmış? Bu şekilde olacakmış. Bu şekilde ifade edilecekmiş. İşte biz burada bunun ve bu şekilde verilen bir polinomun neyini elde etmiş olduk? Laplace dönüşümünü, polinom şeklinde verilenin Laplace dönüşümünü elde etmiş olduk. Mesela şuraya hemen başka farklı bir örnek yazayım. Diyeyim ki şuraya L eşittir. L şurası T üzeri 7 olsun mesela. Veya 5 olsun. Şöyle yaptım. Evet, bunun şimdi S zaman domaininden S domainine geçeceğim. 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel bölü S üzeri ne diyeceğim? 5 diyeceğim. Bunu artık yazarsınız. 5, 4, 3, 2, 1 bölü S üzeri 5 şeklinde. Şurası 20 yapar. Şurası 60 olur. Şurası 120 olur. 120 bölü S üzeri 5 olacakmış. Bunun karşılığı. Burayı arkadaşlar ezbere bilecekmişiz. Şimdi üstel dediğimiz şey de E üzeri AT şeklinde olan L şu şekilde E üzeri A T şeklinde olan bir üstel fonksiyonun neye bağlı? Zamana bağlı olan bir fonksiyonun S domaininde gösterimini yapacağız. Bunun karşılığı da arkadaşlar buna kaydırma deniyor. Dolayısıyla şuradaki katsayımız 1 olacak. 1 bölü. Buraya S diyeceğiz. Şuradakini çıkartacağız. Bak, buradakini çıkartacağız. Eksi A şeklinde kullanacağız. Bu bunun genel formülü. Ve bunun için artık ben buraya, bakın burada bir tane formül var. İstediğimi yazabilirim. L Şöyle geldim. E üzeri 2t dedim. Geldim böyle. 1 bölü S eksi şunu ne yapacağım? Çıkartacağım. Yani 2 birim kaydırmaya uğramış. Tekrardan L dedim mesela. Şöyle. E üzeri eksi 3 dedim. Tamam. Bu 1 bölü 1 bölü S eksi çıkartacaktık ya daima. Çıkartacağımız için şurası da artı olacak. 3 olmuş olacak. L mesela şuraya T'sini yazmamışım. Evet. L E üzeri ne diyelim? 9T. 9T diyelim. Evet. Buna bakalım. 1 eksi S eksi 1 bölü S eksi şunu çıkartacağız. Buradaki 9'u çıkartacağız. İşte bu. Kaydırma miktarı olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde düzenlemiş olduk. Şimdi trigonometrik bölüme geldim. Trigonometrik bölümü de sinüs ve kosinüslü olarak şöyle ikiye ayırayım. Şöyle ikiye ayırayım. Burada Laplace sinüs A T şeklinde olsun. Bir de Laplace kosinüs, evet, kosinüs AT şeklinde olsun. A T şeklinde olsun. Şimdi bunun S domaininde gösterimi sinüste şuradaki A sayısını yukarı yazıyorsunuz. Bölü. Aşağıya karelerini yazıyorsunuz. S kare artı A kare şeklinde olacak. S kare artı A kare. Burada ise kosinüste ise yukarıda S olmak şartıyla bu 5 değil S bölü S kare artı A kare olacak. Bakın ikisinin arasındaki tek fark ne? Kosinüste yukarıda S var. Ama trigonometrik olan sinüste ise yukarıda A var. Ve bu bunun aynısı değil. Bakın kökü alınmış hali. Ve defterde arkadaşlarım bazıları yazmışlar. Bu eğer eksili olursa sinüs AT olmaz, kosinüs AT olmaz. Onun adı şöyle olacak. Eksili olursa hiperbolik demişti hoca. Ve hiperbolik olduğunu göstermek için H sembolü ile göstereceğiz. Yani L sinüs H diyeceğim. AT diyeceğim. Bakın bunun yukarıdan tek farkı, şundan tek farkı A bölü S kare eksi A kare olmasıdır. Yani şuranın eksi olması. Aynı şeyin şöyle yapalım. Tamam. Laplace kosinüs H hiperbolik ve buraya da A T diyelim. Şimdi şunu da şöyle gösterdik diyelim. Evet. Kosinüste S yukarıda olmalıydı. Bölü. Kesinlikle S yukarıda olmalı. S kare ve A kare olmalı.
Ancak burada hiperbolik olduğu için eksi olması lazım. Şimdi bunu örneklerle ifade edeyim. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Dedim ki Laplace sinüs 3t dedim. Bakalım hiperbolik olduğunu söylememiş. Sinüste 3 yukarıda olacaktı. Buradaki sayıyı yukarı yazacaktık. Bölü S ve S kare artı, hiperbolik olduğunu söylememiş. O yüzden artı 3'ün karesi yani 9. Bakın şu ikisi aynı değil. Bunun kökü yukarıda olmalı. Bize ters Laplace da diyecek. Ona göre düzenleme yapacağız. Eğer burada 9 varsa burayı 3 oluşturacağız. Burada 3 oluşturacağız. Burada 16 varsa burada 4 oluşturacağız. Ona göre düzenleyeceğiz. Şimdi Laplace kosinüs 2t diyelim. Kosinüs 2t yani zaman düzlemindeki bir şeyi sanal düzleme S domainine çevireceğiz. Yukarıda S olmalı bölü aşağıda S kare, S kare. Bakın H yazmadığı için S kare artı 2'nin karesi yani 4 olmalı. Tamam. Eğer bu şöyle olursa Laplace şöyle sinüs h hiperbolik olduğunu söyledi. Yani eksi olması gerektiğini anladık. Şuraya ne diyelim? Mesela 4 diyelim. 4t diyelim. Tamam. Sinüste 4 yukarıda olacaktı. Yazdım. S kare a kare olacaktı. S kare 16. Bunun karesi 16. Ancak hiperbolik olduğu için kesinlikle buraya eksi yazacağım. Gördüğünüz gibi bunun kökü. Kosinüste S yukarıda olmak zorunda. Laplace, evet. Kosinüs hiperbolik ne diyelim? 6 diyelim. Şöyle yaptım. Eşittir. Yukarıya S yazacağım. Bölü. S yazdım. Bölü. S kare olacak dedik ve 6'nın karesi olacak. Şurada T'yi yazmamışız. 6'nın karesi 36. Şimdi hiperbolik olduğu için sen buraya eksi yazacaksın. İşte bizim Laplace'larda ezberlememiz gereken formül ve formülasyonlar burası. Öncelikle bu kısmı bir güzel halledelim. Ondan sonra örnek sorulara geçelim Laplace'la ilgili. Tabii bu formüllerin nereden çıkartıldığını öğrenmek daha sonraki iş. Önce bunu bir halledelim.